Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir alım ile karşınızdayız. Türkiye Elektrik İletim A Ş Genel Müdürlüğü K P S S altmış puanla toplam dört yüz otuz beş işçi alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular İşkur E-Şube'den online olarak veya Alo yüz yetmiş aranarak da yapılabilir. İkisinden biriyle başvuru yapabilirsiniz. Başvurular yirmi bir Nisan'da başlayacak ve yirmi beş Nisan saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alımda mülakat vardır arkadaşlar. Kontenjanın dört katı aday mülakatlara çağrılacaktır. K P S S puanına göre kontenjanın dediğimiz gibi en yüksek dört katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Ayrıca ikametgah şartı da bulunmaktadır. İkametgahınızın olduğu ilde alım olması gerekmektedir. Kadro dağılımı ilk yorumdadır. Oradan inceleyebilirsiniz. İl dağılımına da bakabilirsiniz. Şimdi de kadro dağılımından bahsedelim. üç yüz kırk elektrik teknikeri, kırk bir elektronik teknikeri, on harita teknikeri, yirmi bir inşaat teknikeri, dört sıhhi tesisat teknikeri, iki kaynak teknikeri, bir ziraat teknikeri, sekiz aşçı, beş resepsiyon görevlisi, bir itfaiyeci, iki garson alımı yapılacaktır. Diğer tüm detaylar ilanda yer almaktadır. Oradan inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvurular başlar başlamaz da İşkur E-Şube'den ya da Alo yüz yetmişten başvuru yapabilirsiniz. Bölüm şartları ilanda yayınlanacaktır. Görüşmek üzere.